Değerli dostlar merhabalar. Ee, ben Doktor Ahmet Kalmış. Tarsus Memleket Partisi e, ilçe başkanıyım aynı zamanda. Ee, şu anda size Tarsus'ta Akkoza Medya Grubu'nun stüdyolarından hitap ediyoruz. Yayınımızı oradan yapıyoruz. Bu e, toplantıyı yapma gerekçem, bu tür bilgilendirme toplantısını yapma gerekçemle ilgili bilgi vermek istiyorum. Tarsus Belediye Başkanı e, Haluk Bozdoğan beş Nisan'da e, Tarsus Belediye Meclis Kürsüsü'nden benim adımı direkt zikretmeden e, Şehir Park Düğün Salonu'nu işleten, virgül siyasetle ilgilenen bir doktor cümleleriyle beni tarif ederek hakkımda yalan yanlış iftiralarda bulunmuştur. Nedir bu iftiralar? Bunlarla ilgili e, açık seçik ortaya koymaya çalışacağım. Erdal Bey, bir e, meclis kürsüsünden Haluk Bozdoğan'ın yaptığı e, videoyu oynatabilir miyiz?
Biz düğün bedava dedik. Bedava olsun vatandaşımıza. Bedava olsun, insanlarımız para harcamasın. Kimseye de peşkeş çekmeyelim. Yeni bir yapmaktansa oranın yatırımını başka şekilde kullanırız dedik. iki bin on dokuzda elimizde olan bir düğün salonunun, aynı zamanda kafenin, şehir parkın işgaliyesine son verdik. Ama lütfen burayı çok iyi dinleyin. Değerli meclis üyelerim, o kadar iyi dinleyin ki siyasetin ne olduğunu
Bir ara verebilir miyiz Erdal Bey? Şimdi Haluk Bozdoğan iki bin on dokuzda elimizde olan bu kafe ve düğün salonunun işgaliyesine son verdik ifadesini kullanmıştır. E, bu işin aslı o şekilde de değil. Son verdiğini iddia ettiği e, bu düğün salonu ve kafe ile ilgili olarak çalışma ruhsatını iki bin on dokuzun sekizinci ayında e, hatta kafe şeklinde çalışma izni varken üzerine düğün salonu organizasyon yapma yeteneği de yükleyerek kendisi imza edip e, vermiştir. Erdal Bey, o çalışma ruhsatını ekrana verebilir miyiz? Üst tarafa doğru gelebilir miyiz? Evet. E, benim kızımın ad-, şirketinin adına kafeterya ve organizasyon işleri şeklinde Tarsus Belediye İş Yeri Açma ve Çalışma Ruhsatı. Biraz aşağı inerseniz, e, biraz aşağı inelim.
E, bu e, benim kızımın adına açılma yeterli. Açılma tarihi e, iki bin on dokuzun ikinci ayı. Affedersiniz, e, veriliş tarihi evet üçüncü, iki bin on dokuzun üçüncü ayı. E, bu tarihte Haluk Bozdoğan başkan mıdır değil midir hatırlamıyorum. Başkansa bile evet o, e, yine fakat e, buna e, benim kızımın adına verdiği, kendisi e, peşkeş çekildiği şeklinde ifade ederek ver, e, verilen e, bu düğün salonunu kendi imzasıyla kendisi vermiş olmuyor mu? E, iki bin on dokuzun sekizinci ayında Haluk Bozdoğan Belediye Başkanı imzalı kızımın şirketine, hatta üzerine organizasyon işleri de eklenip güncellenerek e, yenisi verilmiştir şeklinde ekranda görüyorsunuz yazıyla. Yani burada e, bir algı yaratıp ben peşkeş çekmedim, başkaları çekti derken daha önceki yönetimleri suçluyor. Peşkeş çekilen de ben oluyorum, benim kızım oluyor. Ama e, aslı böyle değil. Ee, eğer bir peşkeş çekme olayı varsa şu anda net olarak Haluk Bozdoğan'ın peşkeş çektiği ortada. Ama aslı nasıldı ben onu da anlatmak istiyorum. Ee, Tarsus halkının da bunu bilmeye hakkı var. Çünkü yanlış bir, bunun Haluk Bozdoğan yarın önünün arkasına başka bir şey ilave edip e, ben bunu söylemedim de diyebilir. Bu e, kafe ve restoran e, iki bin on yedi iki bin on sekiz tarihinde, tarihlerinde belki daha öncesinde Haluk Bozdoğan döneminden önceki belediyelere, belediyeler döneminde e, yine işgaliye yöntemiyle adlarını kodlayacağım S ve K olan bir e, şahsa e, ilk defa orada e, kafe restoran olarak e, işgaliye yöntemiyle verilmiştir. Ondan bir iki yıl sonra e, S E diye yine kodlayacağım başka bir e, Tarsuslu bir şahıs bunu ondan devralmıştır. Hep belediyenin oluruyla. Ee, daha sonraki dönemde de ben kendi yeğenim işletmek üzere, e, kızım demiyorum dikkat ederim, e, yeğenimin adına alındığı dönemler vardır. Fakat ben hiçbir zaman birinci şahıs olarak bunu belediyeden işgal, e, işgaliye yöntemiyle direkt almadım. E, belediyenin de izniyle daha önceki verilen şahıslardan devraldım. Ha, devraldım derken e, Tarsus'ta bu şekilde işgaliye yöntemiyle çalıştırılan bir tek bu mekan da yoktur. Yani büfeler vardır, otoparklar vardır vesaire vesaire. Daha önceki dönemde de vardır. Haluk Bozdoğan e, döneminde de vardır bu. E, yani bu işgaliye yöntemi sanki böyle işgal edilmiş gibi ifade kullanılıyor ama e, yöntemlerden, kiraya verme yöntemlerinden bir tanesidir. Ve yasal bir yöntemdir bu. Kaldı ki ben e, bu şekilde e, belediyeden de işgaliye yöntemiyle devralmamıştım. Şimdi devam edebilir miyiz e, Erdal Bey? Tekrar.
Aradaki oyuncuların ne yaptığını daha iyi anlamanız için anlatacağım.
Burayı aylık bin yüz elli liraya bir doktorun kızının şirketine verilmiş. O doktor arkadaş da şu an siyasete atıldı.
Bir durdurabilir miyiz tekrar? Burada çok güzel Haluk Bozdoğan kendine yakışır bir şekilde çok güzel yalan söylüyor. Yani e, aylık bin yüz elli liraya e, bize peşkeş çekilmiş gibi ifade ediyor. bin yüz elli liraya e, kızının şirketine diye. Dediğim gibi daha önce ilk defasında bu bize verilmemişti ve üçüncü kişi oluyoruz. Belki dördüncü, beşinci kişi oluyoruz bu anlamda. E, orada da e, sanki benim ismimi e, kullanmaktan niye çekindiyse aslında da kullanılabilirdi. Yakışırdı da kendisine. E, kızının şirketine bir doktor arkadaşımız şimdi siyasetle ilgileniyor. Hatta biraz sonra e, yine orada doktorlar da siyaseti çok sevdi. Eğer kabul ediyorsa kendisini biz doktor olarak tanıyoruz. Eğer başka bir mesleği varsa da bilmiyoruz. Devam edebiliriz.
Doktorlar çok seviyor siyaseti. Verilmiş ona bin yüz elli lira. Doğru mu Gökhan Bey? Yanlış hatırlamıyorum. bin yüz elli liraya. Üç yıldır buradan Tarsus Belediyesi'ne ödenen para sekiz bin lira. Mahkemeyi açtık, davayı açtık. Ama ne hikmettir ki Sayıştay raporlarına geçmesine rağmen Sayıştay gelip denetlendiğinde bu işgale son verin diye bulgu olarak not almasına da rağmen gittik. Ya boşaltın şurayı, mahkeme devam ediyor. Sonunda bundan yaklaşık bir ay önce mahkemeyi kazandık. Ekipteki arkadaşlar gittiler oraya. Yani devrini boşaltma işlemini yapmak için orada karşımıza çıkan şahıslar
Bir ara verebilir miyiz burada? Şimdi e, burada e, iki buçuk yıldır çalıştırdığımız iddiası var. E, açma ruhsatında e, tekrar bir açma ruhsatını verebilir miyiz Erdal Bey? Orada e, veriliş tarihi ekranda görebiliriz. sıfır dört sıfır iki iki bin on dokuz ve Haluk Bozdoğan imzasıyla. Yani benim kızımın şirketine verildiği tarih bu. Benim kızım e, bir de e, bu mekanı çalıştırmak istemediğimiz için ben ve kızım Haluk Bozdoğan'la e, ben ilettim. Dedim biz artık bu düğün salonu işletmesini istemiyoruz. Bu dönemlerden bahsediyorum. O da e, İsmini kodlayarak söyleyebilirim. E, B O isimli bir şahsın buraya e, işletmeyle ilgili talip olduğunu, kendisini de tanıdığını e, söyleyerek ona devredebileceğimizi söyledi. Peki nerede söyledi bunu? Kendisi hem o B O'yu hem beni e, belediyeye çağırıp belediye makamında bunu söyledi. Ona devirle ilgili tek e, görüşmeyi orada Haluk Bozdoğan'ın belediye başkanı olduğu dönemde mekanında yapıldı. Sonra e, devirle ilgili de e, tekrar şimdi o devir tutan e, belgelerini gösterebilir miyiz Erdal Bey? Evet. Şimdi devir belgesi görünüyor. Bu da e, Tarsus e, Ticaret Sicil Müdürlüğü'nden artı noterden, bakın orada yazıyor pay devri, yani e, kızım şirketin tamamının payını e, B O'ya devretti. Hangi tarihte devretti? on yedi bir yani Ocak iki bin yirmide. E, yani e, iki buçuk yıldır o işletiyorsunuz dediği tarihten e, tarih bizim, benim ve kızımın orayla ilgilendiği dönemin dışındaki tarihlerdir. Yani iki bin yirmi Ocak ayı diyoruz. iki buçuk yıldan bahsediyor Haluk Bozdoğan. E, fakat benim kızımın şirketini iki bin yirminin Ocak ayında devretmişti. Sanki öyle bir algı yaratıyor ki e, bizi mahkemeye vermiş, e, biz boşaltmamışız, e, biz burayı işgal etmişiz gibi e, yalan yanlış e, gerçekten e, hoş olmayacak bir yaklaşımla e, bunu meclis kürsüsünden meclis üyelerine yalan söyleyerek anlatma ihtiyacı hissetmiş. Bunu e, bu bence bir e, itibar suikastıdır. E, yani burada benim hekimlik kimliğimden mi rahatsız oldu yoksa siyasi kimliğimden mi rahatsız oldu? Ben bunu anlayamadım. Bunun takdirini de e, Tarsus halkına bırakıyorum. Onların e, karar vermesini istiyorum. Devam edebiliriz.
E efendim ben beş ay önce bana devredildi.
Tamam, kapat geçebiliriz burayı. Tamam, kapatabiliriz.
Bana gönderin diyor.
Tamam, tamam, kapatabiliriz. Şimdi e, benim bu toplantıyı yapma gerekçem e, Haluk Bozdoğan e, bu tür bir görüşmeyi yaptığında ben de Tarsus'ta iki bin yılından beri e, aktif olarak kardiyolog uzmanı olarak çalışan bir insanım. E, yani kendisini tanıyan kadar e, beni de tanıyan olduğu kanaatindeyim. E, hekim olarak beni e, iyi tanıdıklarını zannediyorum insanların. Ve şu anda da Memleket Partisi e, ilçe başkanlığını yürütüyorum. E, bu tür bir karalama kampanyasında e, hekimlik sıfatım mı yoksa gerçekten hani siyasetle ilgilendiğim için e, kendisiyle bir sıkıntı mı hissetti bilmiyorum ama e, çok hoş bir davranış şekli değildi.
E, o yüzden bunu e, açıklama ihtiyacı hissettim. E, canlı yayında verdim ki hani daha sonrasında ben bunu demedim, bu montajdır vesaire gibi kavramlarla insanların algısıyla, insanlar inanmaz ama tekrar algısıyla oynamasın diye böyle bir ihtiyaç hissettim. Durum böyle Sayın Tarsus halkım. Evet Erdal Bey, sizin bu konuda benimle ilgili konuşmak istediğiniz bir şeyler var mı?
Benim şey var e, hocam, şimdi normalde geçenlerde bir davet yaptı. Ben de orada basın mensubu olarak bulunuyordum, kayıt alıyordum. Sizi de gördüm. Çok da samimi olduğunuzu görmüştüm. E, benim sorum şu, e, böyle bir şey vardı da neden orada çok samimiydiniz hocam?
Ee, evet, bu soru güzel oldu. Ee, iftar daveti, Tarsus'un iftar daveti e, çarşamba günüydü. Ben bu e, meclis kürsüsünden bu şekilde o açıklamayla ilgili e, tapeleriyle ilgili bilgim e, cuma günü oldu. Yani iftar davetinden iki gün sonra oldu. E, ondan önceki hiçbir dönemde Haluk Bozdoğan'la bu şekilde karşı karşıya gelip bir polemik ya da bir başka bir şey yaşadığım an hiç olmamıştır. Ha bundan sonra da olmayacaktır. Yani buradaki e, kendimi ifade etme e, amacım e, bana burada bir çamur atıldı argo ifadeyle. Ben de bunu Tarsus halkının gerçeğinin bilme hakkı olduğu kanaatinde olduğum için bunu söyledim. Davete icabet etme olayına gelince orası Haluk Bozdoğan'ın babasının mülkü de değil. Tarsus Belediye Başkanı olarak e, orada bir davet verilmiş. E, biz de e, Memleket Partisi olarak diğer siyasi partilerde olduğu gibi biz de davet edilmişiz. Bir, ben buna icabet etmek isterdim. Yine de edecektim. Haberim olsa dahi. Ama tabii e, bakacağın yüze diye bir ifade vardır atasözü ya da işte gibi gibi. Ben orada onun yüzüne o şekilde bakıp öyle bir e, resim vermezdim kesinlikle. E, insanların e, dürüstlük algısı çok önemli. Bir insanın ne yapıp ne yapamayacağı e, ile ilgili insanlardaki algı çok önemli. Ben şunu biliyorum, alnım açık. Ben ne yapmışsam söylerim, ne söylemişsem yaparım. E, bunun aksini savunan e, herhangi bir iddia olduğunda da gelip benim herkes çok rahat gelip konuşabilir. E, buradaki benimle ilgili yanlış algı, yani çok böyle küçük hesaplarla, siyasi kaygılarla yapılmış bu algıyı aklamak için, kendimi aklamak için, aklamak da yanlış bir ifade, kendimi doğru anlatabilmek için Haluk Bozdoğan'ın bu yalan yanlış iftiralarına bu benim bir cevabımdır değerli dostlarım.
Teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun.
Ee, evet, bununla ilgili e, açıklamalarımız buraya kadar. Ee, herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.